Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün 14 Ekim 2025 Salı. Fransa'nın gündemini birlikte değerlendiriyoruz. Gündem oldukça yoğun. Özellikle yeni hükümetin bütçe ve politika beyanı ile ilgili gelişmeler öne çıkıyor. Hadi başlayalım. Fransa siyaseti bugünlerde oldukça çalkantılı. Yeni Başbakan Sébastien Lecornu'nun hükümeti için yüksek riskli bir gün olarak adlandırılan bu salı günü önemli adımlara sahne oluyor. France 24'ün aktardığına göre Lecornu hükümeti bugün sabah saatlerinde ilk Bakanlar Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Burada devlet bütçesi ve sosyal güvenlik bütçesi için projeler ele alındı. Ancak asıl gözler öğleden sonra saat 15'te gerçekleşecek olan Başbakanın meclisteki politika beyanına çevrilmiş durumda. Bu açıklama hükümetin genel politikalarını ve bütçe planını ortaya koyacak. Ancak burada işin zor kısmı Başbakanın mecliste çoğunluğa sahip olmadan bu politikaları savunmak zorunda olması. Le Figaro gazetesine göre Sosyalist Parti'nin hükümete bir tür ültimatom verdiği konuşuluyor ve bunun hükümetin siyasi geleceği üzerinde ciddi bir etkisi olabileceği düşünülüyor. Le Monde'da da bu konu derinlemesine işlenmiş. Başbakanın bu süreçte karşılaştığı zorluklar, özellikle ekonomik kısıtlamalar ve parlamento içindeki muhalefetin baskısı hükümetin istikrarını tehdit eder nitelikte. Le Monde'un yorumlarına göre Lecornu'nun bu dönemdeki başarısı Fransız siyaseti için bir dönüm noktası olabilir. Ekonomiden söz açılmışken bir diğer önemli konu ise işletmelerdeki iflasların ciddi bir artış göstermesi. Le Figaro'nun haberine göre Fransa'da sadece Eylül ayında yaklaşık 7000 şirket iflas etmiş durumda. Bu rakam 2009'daki ekonomik krizden bu yana bir rekor olarak değerlendiriliyor. Bu durum ülkedeki ekonomik belirsizliklerin ve küresel ekonomik eğilimlerin Fransa'daki küçük ve orta büyüklükteki işletmeler üzerinde ne denli ağır bir yük oluşturduğunu gözler önüne seriyor. Altares tarafından yapılan bu araştırma, Fransa'daki ekonomik politikaların ne derece kritik hale geldiğini bir kez daha vurguluyor. Şimdi gelelim Fransa'nın sosyal gündemine. Le Figaro'dan gelen bir başka haber ise etkileyici. Cumartesi günü Sarreguemines'te 9 yaşındaki bir çocuk olan Sara'nın intiharı ülkeyi adeta şok etmiş durumda. Benjamin'e bir aileden gelen Sara evde hayatına son verdi ve ailesi bu trajedinin nedenini anlamaya çalışıyor. Polis okulda yaşanan olası bir zorbalık vakasını araştırıyor ancak başka faktörlerin devrede olabileceği ihtimalini de dışlamıyor. Ülkedeki sosyal sorunlar, özellikle çocuk psikolojisi ve okullardaki zorbalık bu olayla birlikte bir kez daha gündeme oturdu.
Uluslararası bir olaya geçecek olursak, ABD'den gelen bir helikopter kazası haberi Fransız basınına taşındı. Le Monde ve France 24 olayla ilgili geniş bir şekilde bilgi verdi. Fransa'nın basınında bu tür bir olay genellikle uluslararası havacılık güvenliği ve kriz yönetimi bağlamında ele alınıyor. ABD'deki bu trajedi de Fransa'da da her zaman olduğu gibi bir empati ve refleksiyon konusu oluyor. Evet, bugünkü gündemimiz bu şekildeydi. Fransız siyaseti ve ekonomisindeki dinamikler oldukça hareketli. Sosyal meselelerde ise maalesef gündemde tüyler ürpertici bir olay var. Uluslararası gelişmelere bakıldığında ise Fransız basını dışarıdaki olayları kendi perspektifinden değerlendiriyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.